Selamlar arkadaşlar. Assassin's Creed 4 Black Flag'ın Jackdaw Edition'ın Türkçe oynanış 17. bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm ilk tapınakçı avı usta suikastçı görevi olan Opia Apito ile birlikte 4 mini görev oynamıştık. Güzel zevkli görevlerdi ve şimdiye kadarki ada diyordum ama ada yine 40 dakikaymış benim yine konuşmalarımla. 4 bölümden 25-26 dakika sürmüş. Şimdi ikinci tapınakçı avı Rhona Dinsmore'un yanına gideceğiz. Onun görevlerini yapacağız. Böyle böyle devam edecek. 18'de bir sonraki bölümde Anton'un görevi. 19'da da son olarak da Vance Travers'ın görevini yapıp 19'da tapınakçı görevlerini de avı görevlerini bitireceğiz. Tam bıraktığım yerde kaldı. Bu bizimkiler bakta kaldı. Öldürdüğüm karı zaten ayakta ölmüş. Bizim hanım abla da orada bakta kaldı. Silahla da birkaç kez vurdum. <laughs> Yani ayıp oldu ama. Tamam. Şimdi şeye gidebilirik. Mission yok değil mi hakikaten? Zaten toplanabilir kalmadı. Mission kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Havana'ya yürü direkt merkeze. Oyunda zaten bizi ilk getirdikleri yerdi. Direkt tapınakçıların da merkez üssü buraydı. Şimdi sadece hala da o Gunslinger pezevengi erkenden öldürdük. Yaşlı herif elimize iki defa geldi geldi. Kaçırdık, bıraktık, sağa bıraktık salak gibi. Öbürü o yaralı yüzlü orospu çocuğu buradaki ablukaya gelmişti. Sonra bir daha karşılaşmadık. Şimdi ben bir hızlıca burada bir şey liman amirinden ziyade görev tam nerede lan? Görev bak şurada aslında. Görevin yanında ananı satayım. Şeye gidebiliriz. Bir normal dükkana gideceğim. Bayağı bir mermi şey harcadık. Lazım olabilir onlar bize. Şey yapalım. Bu Opi ablamız daha çok böyle kabile üyesi ve eski şeylerden olduğu için bize av göreviyle girdi. Takip makip klasik şeyle yine suikastla bitti. Aynı şekilde suikastla da bitecek. Ve işin sonunda artık neydi onu da şeyimizi kazanabileceğiz, tapınakçı zırhımızı. Ya adı tapınakçı olan zırh, ne yapayım yani oraya. Bizimki de zaten ortalık orospusu gibi olduğu için ne o taraftan ne bu taraftan çok umursamıyor. İşine bakan bir karakter olduğundan. Dur lan. Direkt göreve gidiyorum. Kafa gitti amına. Dükkana uğrayacaktım önce. Ya yine gideceğim lan. Ne var lan? Yiyişiyordunuz değil mi amına koyayım? Damdan indim amına. Çok meraklıydım ben de sanki sizin yiyişmenizi izlemeye. Yaraklar. Mermi doluymuş. Delirtme oklarından kullandıydık 2-3 tane. Uyutma oklarından da kullandık. Sis bombaları. Tamam. Fulle de full gidelim amına koyayım göreve.
Que la fortuna le guíe.
O dediğinden amca.
Tipo singular.
Tamamdır. Burası niye parlıyor lan diyecektim. Çamurmuş. Rhona ablamız buymuş. Hadi bakalım. Yazıhane saldırı altında. Tapınak çağı Rhona Dinsmore. Hadi bakalım göreve başla. Gece görevi mi? Ha, gündüz.
It's Rhona, right?
Biri sıkı.
Kenway, looking for trouble, I assume.
Hmm. So you haven't lost your charm.
Tanıyor musun oğlum sen bunu?
And you're still boozy as a swill tub. What do you want?
I've come to warn you. Your life's in danger.
Aren't you the crafty one? Whatever gave it away?
Çatışma içinde oğlum karı kafan mı?
Possibly I had a hand in selling a sensitive document to one of those Templar chaps you're so fond of.
Congratulations, your mission was a success.
How can I make amends?
Ablacığım sen Rus musun ya?
You sober enough for target practice?
Anything for a lady.
Huh? Help me kill these men.
Ya. İş başa düştü desen. Hadi bakalım. Ne oldu? Savunacağız.
They'll come from the back. You're finished.
Bir dakika bir dakika kılıcımı çekeyim.
I've got more than enough powder to take care of them.
Ne oldu? Fıçıları mı taşıyacağız? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Drag a powder keg over there.
Lan bir dakika. Mermi dolduruyoruz amına koyayım. Şuraya mı atacağız? Allahu Ekber. Tamam. Ne amına koyayım? Bölge savunması mı?
Set a trap with powder keg.
Şu tarafı hiç atmadık.
They'll come from the back. Fire a snapper at that keg.
Hay senin ayağını sikeyim orospu gerizekalı. Ne gerek var ya? Abla ne yapıyorsun?
Take a keg.
Amına koyayım yumrukla öldürdü ya lan adamı. İyi güzel hoş da hızlı dolduramıyor ya silahları. Ne yapayım böyle mi koyayım amına?
Drag a powder keg over there.
Hı.
They're coming from everywhere. Fire at the powder keg.
Bir amına kodumu çıkarttı. Hayır amına koyacağım.
Set a trap with powder kegs.
Abla buna daha ne kadar devam edeceğiz? Benim de mermiler bitiyor yani bir yere kadar ama. Orospu çocuklar da mermi de taşımıyorlar. Sikeceğim ya.
Take a keg. Set a trap.
Ver amına koyayım. Alsana geri. Ya al şunu. Nereye atıyorsun? Ay kafana sıçayım Edward ya. Şuradan bak şuraya şey yapmıyor. Bug'ına soktum bunun gerizekalılar. Al.
Daha ne yapayım ablacım? %90'ını ben doğradım zaten. Fıçına sokayım ya. Ne yapacağım fıçıyı mıçıyı ya? Ne oldu?
So, is this your new persona? Sir Edward of Havana rescues damsels in distress.
And does it suit me, Mopsy?
Better than your old personality. Really, Edward, why are you here?
Yes. Well, there's a key. Most likely in the pocket of your Templar suitor. I need it.
Really? And why don't I want this key for myself?
Rhona, I know you're no stranger to a man's boots, but the suit this key unlocks won't fit you.
I'll tell you what. If I think of a chore that requires the help of an especially simple fellow, I'll let you know.
Bunlar tanıyor herhalde birbirlerini. Trip atıyor karıya bak. Opiyaban daha iyiydi. Ne oldu lan pazarda bir siz aynı yerden miyiz? Hı.
Have you reconsidered my offer, Rhona?
Yes, as I'm indisposed, and my sense of duty runs deeper than my pride, there's a situation I hope you can investigate.
Go on.
Mind, I said investigate a situation, not create one.
Yes, Mum. What is it?
A rash of thefts and mischief. Seems too convenient it started at the same time as these bureau attacks. Could you see what you can find out round the market?
A boozy swill tub like me? Are you sure? I won't let you down.
It would be hard to get much lower than this.
Dudağım kanadı herhalde, ağzına sıçayım. Nereye gideceğiz? Git bir doktoru görün bari amına koyayım ya. Dayı benim mühimmatlar biraz piç oldu. Biraz takviye yapsana. Mermiyi piç ettik zaten, başka bir şey değil de.
Le deseo lo mejor, señor.
Buraya ilk geldiğimizde çatıda Barış Manço şarkıları kovalardık. Erkin Koray, Cem Karaca. Şimdi hiçbir şey kalmadı amına koyayım. Her oyunda olduğu gibi ilk baş o görseller, etraf kendine hayran bırakıyor ama sonra bir aptallıklar, bir mallıklar silsilesi arka arkaya gelmeye başlayınca diyorsun ki vay senin ne haber lan Cedi?
Etrafta hiç papaz da görmedim ha bu oyunda. Yani peder falan, katedraller var kocaman bak da.
Su picadura va directa al bolso.
Lan kaçıyor. Bizim çar koşmuyor ya. Allah belanı vermesin. Bu muydu lan görev? Bu Opia Bank'ından da çabuk gidecek gibi. Ne haber lan İspanyol? Ne arıyordun? Sen ne yapıyorsun gerizekalı? Ay, şey nerede? Yine aynı yerde mi bekliyor karı? Amına koyayım aynı yerde. Bizim işimiz çatı arkadaş. Çatıdan yürü. Atlasana kardeş. Davetiye mi lazım atlaman için onu? Yarış mı? Silahlanma yarışı.
What'd you find out?
Managed to nab a pickpocket. Slyboots had a map. Something about storehouses and gunpowder.
I did some research too. It's clear as day. The whole operation's run by that Templar scoundrel Hilary Flint.
That's the same name from the map.
Heh, yine kadın.
He's using pickpockets to run an arms race.
Against who?
Me.
He's in the lead, I take it.
Yes, but with your map, we can destroy his weapon stores to catch up.
Let's waste no time.
Bu kadın suikastçı mı şimdi? Ya da öylesine mi yardım ediyoruz biz buna? Geliyor mu arkamdan?
Sen gelmeyeceksin herhalde. Ben gidiyorum o zaman. Yok edilen barut rezervleri.
Debe de haberse escapado de algo. ¡Adelante!
Kadınlar artist yapmayın, amınıza koyarım ha. Bak elinden tutmaya çalışıyor garibim. Tamam abla kaçın siz. Ama sizi şey için kullanacaktım da siktir et. Amına kodumun sokukları. Ne lan erkek? Patlatacağız mı burayı? Yok yok o dediğinden değil. Lan geri zeka. Öyle mi lan? Tamam oğlum çocuk. Çatıya geleceklerle kapışırız. 20'ye gidiyorum. Bow oldu reis. Şu ağaçtan geçebiliriz büyük ihtimalle. Bizim şu aslında ayyaş korsanları alsak çok işe yarar o ibneler de. Yani yararlar herhalde, ne bileyim oğlum. Gelin lan pezemekler.
¡Voy a sacarte el hígado, socio! ¡Alto! ¡Quiero hablarte! Veamos tus tripas.
Mal amına koyayım. Hay ananı sikeyim. Fare dönmedi. Düş lan aşağı. Yat lan yere.
Ne pirlosu lan? Herif aşağı indi lan, Allah belanızı.
¿Creíste que nadie te vería? ¡Saqueador!
Oğlum sis bombası isteyen yok zaten senden. Mermi ver varsa. Çatıya tünemiş gerizekalılar.
Cuide esos modales, señor.
Let them have it.
Lan kadınları vurmayın. Amına kodum çocukları. Kadınlara vurma. Karaktersiz. Sikik. Kanatırım lan seni. O silahı alacağım, götüne sokacağım, biliyorsun değil mi? Nerede o orospu çocuğu? Kör amına kodum, daha nereye sıktığını bilmiyorum. Ben göstereceğim sana Granada'yı şimdi, Malaga'yı. Düş lan aşağı. Sik kafalı Japon asker. Tamam mıyız? Gayet güzel. Ne oluyor lan? Ha? Ne oluyor? Yok şahiz amına koyayım. Burada bir tane umumi dükkan varmış, oraya gidelim.
Bir şarjörünü yenileyelim. Ha, bayağı şey dükkanından büyük bir dükkan hem de. Selamünaleyküm dayı. Emmi bana şey lazım. Mühimmat lazım. Yani başka bir şey değil de. Başka bir şey zaten lazım değil. Her türlü zınga artıyoruz.
Muy bien, muchas gracias.
Aynısından. Hayırlı işler hadi. Hayırlı işler, bol güneşler. Bizim hıyar duruyor mu dışarıda? Durmuyor. Ya da duruyor, bilmiyorum. Yine mi aynı yere gidiyoruz? Yok, başka yere bu sefer. Tapınak avı. Flint'in sonu. Aa, duruyormuş lan. Gel lan sarhoş. Koca ekipten bir sen kaldın amına koyayım. Eğer son görevde de hala yanımda durur ve ölmezsen sana bir şeyler ısmarlarız, veririz artık yani. Dayı ben çatıdan gidiyorum, haberin olsun. Yerden gitmek saçma geliyor ya. Sen şimdi bana mı vurdun? <laughs> Herif hala geliyor, helal olsun ama.
Edward, we've reduced that Templar cad Flint to a fraction of his power. The only thing standing between you and your key now is Flint himself.
You have an approach in mind?
Himself mi? E oğlum kadın mı erkek mi?
I'll engage him in combat, and you circle around carefully and, well, you know the rest.
Bir karar verin. Hillary Flint dedin.
Suddenly squeamish, Rhona. Can't quite bring yourself to kill him.
Of course not. I just don't want you to feel like I'm telling you what to do.
I think that injury must have left you with a touch of fever.
Can we go now?
Let's.
Oh, he won't be hard to find. Cheeky bastard. Strutting about like the cock of the walk.
Admit it, Rhona. Deep down, you like the walk of that cock.
Lan.
I can arrange to have you in Thumbikins if flogging's too kind, Kenway.
What I miss the most is the fox hunt. Of course, there's plenty of other game to be found.
I'll distract him. Hey, Flint! Ha! Not much of a shot, are you, Flint?
You should know, Dinsmore.
Ah, that's right, Flint. Retreat! I like a man who knows his place.
Hay amına kodumun oyunu.
Lan sopa kullanır gibi kılıç mı kullanılır? Amına kodumun delisi. Bak silahla sıktı execution.
I would, but you always beat me to it. Dirty brat. Catch fart!
Vahşi batı çıkmaz mı?
Oh, you make me ill. Come on, then! Catch me if you can!
I knew we would end in fire.
Herifmiş lan herif. Hillary Flint deyince ne bileyim kadın sandım.
But I always thought our positions would be reversed. I should have died happier, knowing there was one less assassin in the world. What a pity we could never fight together.
Ne lan manitamı mı vurduk?
The correct side of things.
Iiii.
Would, you two like a moment alone?
Ölüyor oğlum herif, yalnız bıraksa ne olacak?
No. It's too late.
Sikine taşlarına taşak geçire dur diyor. Requiescat in pace.
Take it. His charm's all used up. Let the memory of him be locked away for good.
Valla açıkçası ne lan? Bizim karı beni bıraktı mı 2 dakikada? Ne diyorsun lan sokuk? Valla açıkçası o Opia, Opita mıydı neydi? Opia o Apito muydu neydi? O hanım ablanın görevleri bin kat daha güzeldi bundan. Bu anlamsız saçma bir şeydi. Nasıl suikastçı göreviyse. Ya tapınakçı asıl mevzu da. Öbürkü o hanım ablanın suikastçıydı. Baya kabile suikastçı. Kediler bir çekilin lan etraftan. Şimdi ezileceğiniz zaman gibi. Bölgeden kaçıp saklan. Saklanamam bakayım. Şunu da ver. Muz da gelsin abi bizimle dedi gibi. Sadece alışın. Beynini sikerim senin, benim canım sıkın. Hadi geçmiş olsun. Flint'in sonu. Gel gel. Oğlum iki adam şişledim. Siz ne malsınız lan? Die motherfucker. İçinden patlattım pezevengi. Oh yeah. Tamamdır. Evet gençler. Bu bölümü de burada bitirelim. Bitti zaten yani. Dediğim gibi daha zevksiz bir görevdi. Opia ablankına göre. Opia'ydı değil mi? Aynen, Opia Apito'nunkuna göre çok daha zevksiz bir görevdi.
İlk bir savunma hattı güzeldi ama biraz kendini tekrar düştü gibi. Sonra zaten hırsız dediği çok hızlı bitti. Şu silahlanma yarışı birazcık daha iyi gibiydi şuna göre. Şu da biraz iyiydi. Yani sıralamam gerekirse son bölüm güzeldi. Birinci bölüm, üçüncü bölüm, ikinci bölüm. İkinci bölüm en kötü bölümdü buradaki. Tamam. Üçüncü anahtarı aldık. Geriye iki anahtar kaldı. Bir sonraki bölümde Anto Reis'e gireceğiz. O bir erkek diye hatırlıyorum. Ve o da yine bir kabile şeyi gibi giysileri, bir vücudu yarı çıplak yarı vaziyet. Bir de ne onun adı, yüzü falan boyalı diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Karşılaştığımızda. Kingston'a gideceğiz. Üçüncü görev için Anto Reis'in yanına. Dördüncü görev için de direkt Nassau'ya, bizim şeylerin neydi onun adı, korsanların başkentine gideceğiz. Hatta direkt şöyle ışınlanabiliriz. Emin olalım video içinde de burada olduğunu. Hem zaten yine ikmal mikmal yaptıracağız. Gerçi mermiler var bir tek zaten biten de. Tamam, bir hızlıca bakacağım. İkmali falan video dışında şey yapar ya da direkt diğer videonun başında şey yaparım. Sadece doğru yer mi burası bir bakacağım. Üçüncü görevin adı zaten Mauron suikastçı mıydı neydi öyle bir şeydi. Öbürkü zaten Taino suikastçı diyordu. Suikastçı Taino diye. O memleketin adıymış. Mauron suikastçı. Bu da öyle bir şey galiba. Aynen. Üçünün adı Mauron suikastçı. Bakalım doğru mu? Doğru yere mi gelmişiz? Aynen doğru yere gelmişiz. Evet arkadaşlar, bu bölümü burada noktalayalım. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu görevden. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yanlış kanallardan gidebilirsiniz. Buradan kanala alabilirsiniz.